Hukuken buradan duyurmak istiyorum. Yani Radyo Televizyon Üst Kurulu, RTÜK kısaltılmışı RTÜK olan RTÜK ne iş yapar? Yani biraz evvel Serdar Bey'in bahsetmiş olduğu filmler yani bizim namus anlayışımıza, iffet anlayışımıza, genel ahlak ve adap anlayışımıza, örf ve adetlerimize mugayir olan, karşı olan bu filmler aslında kanuna aykırıdır ve yasaklanması gerekir. Ama bu hususta birinci derecede RTÜK'ün görev yapması lazım. Yani şimdi mesela isim de veriyorum. Sadakatsiz diye bir film oynuyor. Camdaki Kız diye bir film oynuyor gibi. O Sadakatsiz filmde oynayan bir kız var. Adını filan bilmem. Geçen gün onları bir şeye çağırdılar. Galaya çağırdılar. Bir kıyafet giymiş. O kıyafet suç. Kanunen suç. Hem de şikayete bağlı olmayan suçtur. Çünkü göğüs dekoltesi tamamıyla açık. Toplum içinde kendini gösteriyor. Yani sütyen yok, göğüs dekoltesi göbeğe kadar inmiş. Yani bu ahlaksızlığın danıskası değil midir?